eser Derviş ve Ölüm Mehmet Selimoviç tutkayla kalemi ve yazmakta olan şeyleri tanıklığa çağırıyorum. Yanıltıcı akşam karanlığı, gece ve gecenin canlandırdığı her şeyi tanıklığa çağırıyorum. Ayın 14'ü ile şafak vaktini tanıklığa çağırıyorum. Kıyamet gününü ve kendi kendini kınayan ruhu tanıklığa çağırıyorum. Her insanın daima zararda olduğuna dair. Her şeyin başlangıcı ve sonu olan zamanı tanıklığa çağırıyorum. Cümleleriyle başlayan ve aynı cümlelerle sona eren Mehmet Selimoviç'in yaklaşık 30 ile çevrilmiş olan Derviş ve Ölüm adlı romanını tanıtacağız sizlere. 1966 yılında Tito Yugoslavyası'nda kaleme alınan roman, mutlakiyetçi rejimin baskısını dile getirmek ister. Bosnalı bir Müslüman olan yazar Mehmet Selimoviç, eserinde mekan olarak Osmanlı topraklarını canlandırır. Aynı zamanda Osmanlı yönetim biçimini de sembol olarak eserinde işler. Bu okunmaya hatta bazı bölümleri tekrar tekrar okunmaya değer kitapta bir Mevlevi tekkesinin şeyhi olan Ahmet Nurettin'in kah dramatik, kah öğreten, kah düşündüren hayat hikayesi kaleme alınmaktadır. Bu eserde yıllarca acı çekmiş olan Bosna halkının dramı ve Tito Yugoslavyası'nda yaşanan adaletsizlikler gözlerinin önüne seriliyor. Derviş ve Ölüm romanı Derviş adıyla sinemaya uyarlanmış, İtalya-Türkiye ortak yapımı olarak İtalyan yönetmen Alberto Rondelli tarafından beyaz perdeye aktarılmıştır. Çekimleri Türkiye'de gerçekleşen Derviş filmi Locarno Film Festivali'nde Jüri Özel Mansiyonu ve Galio Film Festivali'nde en iyi film ödüllerine layık görülmüştür. Acı ve gözyaşı insanı yazmaya yeten önemli sebeplerdendir. Mehmet Selimovic'i de yazmaya sevk eden bizzat yaşadığı acılardan başka bir şey değildir. Ailece baskıcı rejimin uygulamalarının altında ezilmişler. Haksız yere hapis ve ölümler görmüşlerdir. Ölen kardeş Şevki'nin kurduğu son cümlelerden biri de benim suçsuz olduğumu söyle olmuştur. Bu olaydan sonra Selimovic yazacağı eseri kafasında tasarlamış ve o acı olaydan ancak 20 yıl sonra bu eseri kaleme almaya başlamıştır. Nedensiz ne kendim ne de başkası için bir çıkar beklemeden çıkar ve anlayıştan daha güçlü olan bir ihtiyacın etkisi altında önümde beni kışkırtır gibi bekleyen bu kağıdın üzerinde mürekkep izleri bırakınca kendi kendime yaptığım acı konuşmaların yazılmışı kalır da kıyamet gününde bir karara varılır ümidiyle hikayemi yazmaya başlıyorum. Neler kaydedileceğini bilmiyorum ama harf şekillerinde içimde olup bitenlerin İzleri kalacak ve ben bir şey olmamış ya da ne olduğunun farkında değilmişim gibi bulutlu hava çevrintilerinde kaybolmayacağım artık. Bu etkileyici ve samimi başlangıçtan sonra yazarı bir Mevlevi Tekkesi'nin şeyhi Ahmet Nurettin olarak karşımızda buluruz. Kardeşi Harun'un suçsuz yere hapsedildiğini öğrenir ve buna bir anlam veremez. Onu bu durumdan kurtarmak için bütün kapıları çalar, bütün imkanları kullanmaya çalışır. Müftiye çıkar, kadıyla görüşür, kaymakamdan çare umar. Ama bir sonuç alamaz. Bu arada kardeşinin neden mahkum olduğunu bile öğrenemez. Daha romanın başında şey o kadar farklı bir dünya görüşüne sahiptir ki onu diğer insanlardan ayıran bu bakış açısının dikkatinizi çekmemesi mümkün değildir. Mesela onun dünya, hayat ve ölüm hakkındaki görüşleri alışılmışın dışındadır. Ölüm kaçınılmaz bir şeydir. Bize yetişeceğini bildiğimiz tek şey ölümdür. Bunda ne istisna ne de şaşırtıcı bir şey olabilir. Bütün yollar bizi ona götürür. Bütün yaptıklarımız ona hazırlanmış olmak içindir. Ölüme daima yaklaşılır. Ondan uzaklaşmak diye bir şey yoktur. Yine de o gelince şaşırırız. Bu hayat bir saat ya da bir gün süren bir geçişse, onu bir saat ya da bir gün daha uzatmak için ne diye çırpınmalı? Ebediyet, aldatıcı dünyevi hayattan daha güzeldir. Can çekişme acıları arasında ayaklarınız birbirine dolanınca niçin korkudan yürekleriniz titriyor? Evden eve taşınmaktır ölüm ona yok olmak değil, ikinci doğuş da denebilir. Civciv tamamen gelişince yumurtanın kabuğu nasıl çatlıyorsa, ruh ve vücut da o vakit birbirinden aynı şekilde ayrılırlar. Öldüğüm gün, taşınırken tabutum, acı duyacağımı sanma bu dünyanın ardından. Ağlayarak yazık oldu diye konuşma. Kayıp dediğin sütün kesilmesidir. Yok olmayacağım mezara konduğum vakit. Yok oluyorlar mı batınca güneş ve ay? Ölüm sandığın şey aslında doğuştur. Zindan gibi görünür mezar, oysa ruh özgürlüğe kavuşur. Hangi tohum büyümez ekilince toprağa? İnsan tohumundan şüphen mi var yoksa? Ahmet Nurettin, kardeşini kurtarmak için yapmış olduğu girişimlerin hiçbirinden sonuç alamaz. Bir müddet sonra öğrenir ki, kardeşi Harun öldürülmüştür. Bu acı haberi Hafız Muhammed'den öğrenir. Kardeşine onun ardından ettiği dua, onun o anda içinde bulunduğu durumu çok güzel dile getirmektedir. Gecikmiş sevgim için beni bağışla kardeşim evvelce sana karşı sevgimin var olduğunu sanıyordum. Oysa şimdi hiç kimseye, hatta bana bile yararlı olamayacağı şu anda uyanmaya başladı. Ve artık bunun sevgi mi yoksa faydasız bir dönüş mü olduğunu bilmiyorum. Evdeki o mezarların dışında senin için yalnız ben varım. Şimdi artık ikimiz de kimsesiz kaldık. Benim seni kaybettiğimden önce sen beni kaybettin senin yerinde ben olsaydım, senin yapacağın gibi belki benim de bu kapalı kapı önünde seni beklediğimi düşünüyordun. Belki bana böyle bir inançla bağlanmış ve insanların başkaları tarafından terk edilince kapıldıkları o yalnızlık korkusuna kapılmamışsındır. Ama eğer her şeyi biliyorduysan Allah yardımcın olsun. Bu haber Şeyh Ahmet Nureddin'in adeta yıkılmasına, hayata bakış açısının tamamen değişmesine neden olur. İçinde müthiş çatışmalar yaşamaya başlar ve bu çatışmaları yazar okuyucuya çok güzel bir dille aksettirir. Hayat onun için bir anda anlamsızlaşır, kendini çok güçsüz hissetmektedir. Ancak yine de derviş ruhu hala ona daha yakındır. Kardeşimi öldürenlere karşı belki kin bağlamam gerekirdi. Ama iki yüreğim yok ki benim. Birini kin gütmek, birini de sevmek için kullanabileyim. Benim bir yüreğim var, o da acıyla dolu şimdi. Duam, hayatım, ölümüm. Hep dünyayı yaratan Allah'a. Acımsa bana aittir. <laughs> Ahmet Nureddin, kardeşinin ölüm fermanının imzalanmasına sebep olanları bulmak için çeşitli yollara başvurur. Bu durumdan rahatsız olan birileri ona gözdağı vermek için bir akşam tekkenin önünde onu bir güzel döverler ama o yılmaz hatta daha da hırslanır. Yavaş yavaş dervişlik geleneğinden uzaklaşmaya başlayan Ahmet Nureddin'in içinde kin ve intikam tohumları yeşermeye başlar. Fakat düşmanın içeride olduğundan haberdar değildir. Dervişin uslanmadığını gören hasımları onu bir gün yakalarlar ve zindana tıkarlar. Zindanda geçen zaman yazar tarafından o kadar güzel ifade edilmiştir ki, adeta okurken zindanın duvarlarının soğukluğunu iliklerinizde hissedersiniz. Ve bekliyordum. Uzun saatlerin yürüyüşünde ümid ateşimi koruyarak bekliyor, alev gibi yanan yaralarımın ağrılarında teselli buluyor, kapının açılacağını umuyordum. Gözlerime ihtiyacım kalmayınca gece olduğunu anlıyor, bitkin bir şekilde kendimi çamurun içine bırakmak isteğini duymadan ayakta duruyor, Cemal'in getirdiği yemeği yiyor, tekrar beklemeye başlıyordum. Günler geçiyor, Zifiri karanlıklar birbiri ardından geliyor, uyuyordum. Sabahları uyanınca taşın üzerine oturuyor ve ben artık neyi beklediğimi unutuyordum. Rutubetten kemiklerimin sızladığı, beklemekten yorulduğum, vücudumun ateşler içinde yandığı, uyku ile uyanıklık arasında bulunduğum böyle anlarda karanlığın içinde sadece gözlerini görebildiğim kardeşim Harun'la konuşuyor, dızlıklı olan bir insan gibi. Beni bu güç durumdan kurtaran nefret duygusu oldu. Bir gün içimde bir anda alevlenen bu duygu, derlenip toparlanmama, canlanmama sebep oldu. Şaşılacak şeydir ki bu nefret duygusunun beklenmeden belirdiğini düşünme hoşuma gidiyordu. Oysa aynı duyguyu kendimde önce de fark etmiş fakat güçlenmesinden korktuğum için duymamazlıktan gelmiştim. Şimdi ise kalkan, silah, yangın gibi önümde tuttuğum bu aynı duyguyla güçlenmiş, adeta aşk sarhoşu olmuştum. Nefretin ne olduğunu bildiğimi sanırdım. Hasan. Ahmet Nurettin sığınılacak liman olarak onu seçer kendine. Artık kardeşinin intikamını kendine tek amaç edinen Derviş Ahmet, adım adım bu amaca yaklaşır. Molla Yusuf'u da kullanarak kardeşini öldürenlere ulaşır. İntikam hisleri gittikçe artan Ahmet Nurettin, halkı tahrik etmeyi başarır ve çıkan isyan sonucu Nurettin'in düşmanları öldürülür. O da isyan sırasında öldürülen kadının yerine kadılık görevine geçer. Artık daha rahattır çünkü kardeşinin intikamı alınmıştır. Ama kadılık görevine geldikten sonra da ortalık durulmaz. Ne var ki iktidar mekanizması Ahmet Nurettin'i en yakın dostu Hasan'a karşı ihanete zorlayacaktır. İstersen hikayemizi burada keselim, devamını da dinleyicilerimize bırakalım. Sevgili roman dostları, şimdi romanın güzel diline ve samimi söyleyişine kulak verelim. Dervişin ölümle ilgili görüşleri, ölümle burun buruna gelince bakın nasıl değişiyor. Mehmet Selimovic bunu ifade ederken o kadar samimidir ki, daha önce ölümü bir evden bir eve taşınmaya benzetirken, onunla karşı karşıya gelince... Olmaz, hayır, asla, yaşamak istiyorum. Ölünceye dek tek ayak üstünde, daracık bir tahtının üstünde kalsam bile yine yaşamak istiyorum. Mecburum, savaşacağım, önüme geleni dişleyecek, tabanlarımın derisi düşünceye dek koşacak, bana yardım edecek birini bulacak, gerekirse bıçağı gırtlağına dayayarak o son denen şeyden, ölümden kaçacağım. Yazar bizimle arasındaki perdeyi tam olarak kaldırır ve yer yer bizimle dertleşir. Yazar dağınık cümlelerle bu samimi havayı o kadar içten hissettirir ki olayları acele ve düzensiz bir şekilde anlattığımı biliyorum. Ne çare ki başka türlü yapmak elimde değil. Gittikçe daralan bir çemberin içindeymiş gibiyim. Acelesiz, düzgün yazmaya ne vaktim ne de sabrım var. Rahat olduğum sürece acele etmiyordum. Şimdi ise başımın üstünde alevler yanıyormuş gibi tökezleyerek koşuyorum. Niçin yazdığımı bile bilmiyor. Kanıyan tırnağıyla kayayı oymaya, kendine ait bir işaret bırakmaya çalışan Tek başına ölüme terk edilmiş bir insana benziyorum. Evet sevgili dinleyenler, bu sürükleyici romanı okumak için pek çok sebebimiz olsa gerek. Pek çok soru cevap bekliyor. Nedir bunlar? Ömür boyu hainlere kin besleyen Derviş Ahmet peki yakın dostu arkadaşı Hasan'a ihanet etti mi? Derviş Ahmet Nurettin'in köyünden çıkıp tekkeye gitmesinin sebebi neydi? Bu onu nasıl etkiledi? Derviş hiç aşık olmadı mı? Aşkına ya da aşklarına ne oldu? Molla Yusuf gerçekte kimdi? Neden Derviş'e ihanet etti? Peki onun başına neler geldi? Evet sevgili dinleyenler, bütün bu meraklı soruların cevabı romanda. Önemli gerçeklere şahitlik eden bu eseri mutlaka okumanızı tavsiye ederiz. Canlılar bir şey bilmez. Korkmadan ya da hiç olmazsa dehşete kapılmadan bir insanın nasıl ölebileceğini bana siz öğretin ölüler. Hokkayla kalemi ve yazmakta oldukları şeyleri Tanıklığa çağırıyorum. Yanıltıcı akşam karanlığı, gece ve gecenin canlandırdığı her şeyi tanıklığa çağırıyorum. Ayın 14'ü ile şafak vaktini tanıklığa çağırıyorum. Kıyamet gününü ve kendi kendini kınayan ruhu tanıklığa çağırıyorum. Her insanın daima zararda olduğuna dair. Her şeyin başlangıcı ve sonu olan zamanı tanıkla çağırıyorum Hoşça kalın sevgili dinleyenler. Edebiyatla kalın. Bu program Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanmıştır.